Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şöyle bir kutu var. Bunun Türkiye'lisini yapacağız. Böyle parlak bir şeyle. Eğer bunun Fenerbahçe'sinde nasıl yapıldığını merak ediyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenilerin art, artmasına göre Fenerbahçe'sinde nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi Türkiye'sinde nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle bir tane A dört kağıdı, bant, renkli bant, kırmızı veya pembe. Kırmızınız yoksa pembe, pembeniz yoksa kırmızı olabilir. Eğer hiçbiri yoksa bandı renklendirebilirsiniz. Eğer hiç bandınız yoksa da oraları artık kırmızıyla boyarsınız. Bantsız olabilir. Sonra makas gerekiyor. Kırmızı boya her türlü olur. Keçeli, kuru, pastel. Bir de siyah boya var. Şimdi kağıdımızı şu şekilde katlayıp şu şekilde katlayacağız. Da şurasından keseceğiz. Ben hemen kesip geliyorum. Geldim. Şimdi bu kağıdı bu kağıttan bir tane daha lazım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yapıma başlıyoruz. Kağıdımızı şu şekilde kıvıracağız. Ve şuralardan şöyle uçak yapıyormuş gibi yapacağız. Bunu aynı şekilde alt tarafına da yapacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir açılmayan taraf var. Şu şekilde olan taraf var. Bir de açılan taraf var. Şu tarafı böyle yaptıktan sonra şu açılan tarafı arkaya doğru katlıyoruz. Bu tarafı da aynı şekilde. Evet, bu şekilde bir görüntü oldu. Buraya arkaya katlandı. İki tarafta. Şimdi şu şekilde burada bir boşluk oluştu. Şu ikisi arasında bu tarafta değil. Açtıklarımızın tarafında. Bu boşluğu şu şekilde iç tarafa doğru katlayacağız. Güzelce ters çevirip şu tarafı bu tarafa doğru katlayacağız. Ve şu şekilde gemiye benzer bir görüntü oluşacak. Böyle bu şekilde. Şimdi burasını açıyoruz. Şurada böyle gördüğünüz gibi ekler var. Burasını buraya koyup da böyle biraz bastırmamız lazım. Alt tarafı da aynı şekilde. Evet. Bu şekilde bunun aynısından bir tane daha yapıp geliyorum. Evet, yaptım. Şimdi bu iki tane şeyi şu şekilde birleştireceğim.
İşte sade bandımızı alıyoruz. Bandımızdan yani. Kadar alıp şuraya yerleştiriyoruz. Çıkmaması için. Burayı iyice bantlıyoruz. Evet. Sabit diye baktığımızda kontrol ediyoruz. Ve şöyle içeriden bantlıyoruz şu şekilde. Evet. Bu taraf hazır. Aynı şekilde bu tarafı da yapıp geliyorum. Burasını yapıştırdım. Bu şekilde bantladım. Şimdi kapak kısmına geleceğiz. Kapak için bakalım. Şurayı kapatacağız bakalım. Şu şekilde olur. Evet. Burasının ölçüsüne bakıyoruz. Şu şekilde. Buraya koyup kesiyoruz. Evet. Şimdi bunu şöyle şuraya yapıştırıp bakalım yeniden yapacağım. Evet, buraya yapıştıracağız. Oraya yapıştıracağız. Şu şekilde olacak. Burası da küçük çiftlik yapacağız. Böyle olacak. Küçücük birazcık destek daha iyi biraz da. Bakalım. İç tarafı canlanıyor. Evet, şu şekilde buraya yapıştıracağız. Buraya. Şimdi bandımızı alalım. Büyük almamız lazım parçayı. Şurada yapalım. Hemen şöyle ucunu bantlayacağız. Şu şekilde bantlayacağız. Evet, böyle bantlayacağız. Şimdi bu şekilde oldu zaten. Buradan fazla kalan yerleri şu şekilde kestikten sonra evet, böyle şekilde kutumuz olacak. Şimdi Türkiye'de yapacaktık. Evet. Bunu şu taraflarını bantlama, bantlayacağız. Bantımızı da alalım.
Heh. Şu şekilde buralarını bantlayacağız. Şu kenarlarını komple bantlayacağız. Ben hemen bantlayıp geliyorum size. Şu kenarlarını, buraları da, buraları da. Arkadaşlar yapıp geldim. Şu şekilde etraflarını pembe yaptım. Şu taraflarını. Bu tarafını da pembe yapmamız gerekiyor. Şu taraf. Şu tarafları oldu zaten. Bu tarafı da olması gerekiyor. Hemen orayı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şurası da pembeyle geçtim. Şimdi burasını kırmızıya boyayacağız. Kırmızı burada. Burasını kırmızıya boyayacağız komple. Ben hemen boyayıp geliyorum. İşte boyadım. Şu şekilde şurasını da boyayacağız kırmızıyla. Hemen orayı da boyayayım. Evet. İşte böyle boyadım. Şimdi burasını pembe bantla kaplayacağız. Hemen şöyle. Şu tam şu köşesi. Şu şekilde yapacağız. Keselim. Ben şunu da şu şekilde bantlayacağız. Evet. İşte böyle. Ve şurada biraz yapmamız lazım. Şimdi ben bunu anneme yapıyorum. Kime yapıyorsanız buraya ismini yazabilirsiniz. Kendinize yapıyorsanız buraya kendi isminizi yazın. İsim yazmak zorunda değil. İstemiyorsanız yazmayın. Şimdi buraya annemin ismini yazacağım. Ayşe Mine Mine Çıkış. Hadi buraya onu YouTube kanalımı yazayım bari. Pembe Yumak. Bu arada anneme de abone olmayı unutmayın. Pembe Yumağı. Orası benim annemin kanalı. Pembe Yumak'a da abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın bu arada. Şimdi buraya istediğiniz bir şey çizebilir veya yazabilirsiniz. İsterseniz Türk bayrağı çizebilirsiniz. Ben şimdi yapmak istemiyorum ama isteyenler buraya da e, böyle Ireland yazabilir ya da Türkiye yazabilirler. Ben bunları şu an yapmak istemiyorum. Şuraya markamı atayım. Bir. Şöyle şöyle böyle.
Şöyle. İşte bu şekilde. İsterseniz buraya bir şeyler yaparsınız işte. Ben böyle yaptım. Bay bay. Ay kapadım. Pardon.